Alev alev yanarken mazlumların ciğeri, bizler hala gelecek Musa'yı bekliyoruz. Gökyüzünden kudreti Celilullah'a ait zalime kırbaç diye asayı bekliyoruz. Devir kurtla avlanıp ağlanılan bir devir. Kına kına bitmiyor, çevir hep başa çevir. Muhammed'in ümmeti katledilirken bir bir, kafirlerden çıkacak yasayı bekliyoruz. Görülmüş bir iş midir, akıl erer mi buna? Köpeğini salan el hiç bakar mı ardına? Avrupa insaf edip gelecek de yan yana, Bu zulmü konuşacak masayı bekliyoruz. Ne vicdanı vicdanın ne de dini dininden. Bu vahşet görünmüyor dinsizin menzilinden. Fosur fosur uyuyan domuzların kalbinden üzüntüyü, kederi, tasayı bekliyoruz. Yalnızlığına yanıp derdiyle avunacak. Zafer İslam'ın diye gün gelip sevinecek. Mesut'um heybetiyle kendini savunacak. O mübarek Mescid-i Aksa'yı bekliyoruz. O mübarek Mescid-i Aksa'yı bekliyoruz.